Çekilin kenara! Yol açın! Gelin, gelin! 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 Silolara saldırdık. Bazılarını öldürdük. Ve çok sayıda buğdaya el koyduk. Ama... Birden yuzar sif çıka geldi ve her şey tersine döndü. Birçok askerim öldü ya da ağır yaralandı. Ben de yaralandım. Durumumuz çok kötüydü. Birkaç askerle ancak geri dönebildim. Ne kadar aptalsın Padiyamon. Eğer yuzar sif gelmeseydi ve sen sağ salim dönmüş de olsaydın... ...Akhenaton intikam almak için bu tapınağa başımıza yıkacaktı. Birazdan göreceksin. Hiç şüphesiz... Akenaton'un ordusu birazdan buraya saldıracaktır. Şimdi ne yapacağız? Aptallığın faturasını nasıl ödeyelim ki? Direnmeliyiz. Ama onun gücü az değil ki. Hangi güçle? Bu halkla bunları teçhiz eder ve silahlandırırsak tapınağa canları pahasına savunurlar. Bunlar askeri güç değil ki. En ufak bir tehdit karşısında çil yavrusu gibi dağılırlar. Savaş görmemiş bir avuç aç nasıl savaşsın? Başka çaremiz yok. Direnmeliyiz. Tapınağı kurtarmalıyız. Sen tapınağı değil kendi paçanı kurtarmak istiyorsun. Bu tapınak senin ahmakça girişiminden dolayı tehlikede. Ben tapınağı nasıl kurtaracağımı biliyorum. Tahterevanımı hazırlamalarını söyleyin. Ne yapmak istiyorsun? Üzerimize ordusunu yollamadan önce gidip Akhenaton'dan e özür dileyip bu karışıklığı gidereceğim. Beni ve tapınağı düşmana teslim etmene hiçbir şekilde izin vermeyeceğim. Adıyamon ne yapıyorsun? Şu andan itibaren tapınağın komutası ve savunmasını üzerime alıyorum. İkinci bir emrime kadar hapiste tutulacaksın. Bunlar bugün öldürdüklerimizden ötürü bizi Yuzarsef'in askerlerine teslim etmek istiyorlar. Onların bize ne yapacağı çok açık. Ank Mao'yu götürüp odasına hapsedin. Onu kurtarmaya kalkarlarsa... Öldürün. Ne yapıyorsun Padiyamon? Kendileri büyük kahin Ank Mao. Kimsenin onunla bir işi yok. Halkın teçhiz edilmesini sağlar ve tapınağın savunmasına yardımcı olursanız, tapınak kurtulduktan sonra o da kurtulacak. Savunma fikri aptalca da olsa, onunla işbirliği yapın. Götürün onu. Halkın silahlandırılmasına yardım edeceğinize dair söz verdiniz. Kimse salonda kalmasın. Büyük kainin emridir. Onunla işbirliği yapacağız. Yeni Din resmi dinin ilanı ve putperestliğin yasaklanmasına ilişkin kralımızın buyruğu bütün ülkede duyuruldu. Geçen birkaç gün içinde bir takım direnişlerle karşılaştık ve çok sayıda putperest tutuklar. Ekselansları Mısır Azizi Uzarsif teşrif ediyorlar. Ne oldu Yüz Hazretleri? Niçin bu kadar öfkelisiniz? Bugün tapınak askerlerinin komutanı Padiamon onlarca askeriyle tep silolarını bastı. Onlarca kişiyi öldürüp kaçtı. Siloları ateşe vermek istiyordu ama ona zamanında engel oldu. Size bir zarar vermedi ya. Maddi değil ama manevi çok zarar verdi. Tapınak askerleri güpe gündüz benim askerlerime saldıracak kadar azıttı demek. Hiç şüphesiz yüce kralım bu işin sorumluları en ağır biçimde cezalandırılacaktır. Amon tapınağındaki kahinler bunun hesabını verecek efendim. Horemheb dinle. Emrim şudur. Amon tapınağını işgal et. Amon heykellerini parçala. Kahinleri tapınaktan uzaklaştır ve tapınağın kapısına kilit vur. Gerekmedikçe kan dökme. Baş sorumlu yakalanıp cezalandırılmalı. Emredersiniz efendim. Buyurunuz derhal yerine getirilecektir. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.